Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte myplayhomeplus'tan Can gece gizli gizli evden kaçıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Can şimdi herkes uyuyor ve Can da gizli gizli kalkıp gece evden kaçıyor. Ve sonra aslında yarın okul var ama okula da gidemiyor. Melis de okula gidemiyor. Kimse işine gidemiyor. Mesela annesi babası, ondan sonra kardeşleri okula gidemiyor. Ve Can'ı arıyorlar. Polis falan çağırıyorlar. Neyse arkadaşlar, daha fazlasını anlatmayayım. Size daha fazlasını anlatmayayım. Şey olsun. Çok daha size kopya vermeyeyim.
Sürpriz.
Aynen sürpriz olsun. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve size daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Fazla bekletmeden iyi seyirler.
Kalkayım ya, bugün gece gece evden gizli gizli kaçacaktım. Neden ama? Çünkü annemlere dedim ki AVM'ye gidebilir miyim dedim. Paten orada topumu da götürüp AVM'de top oynayabilir miyim dedim. Bana izin vermediler. Ben de hem basketbol hem de futbol topumu alıp gece gizli gizli AVM'ye gireceğim. Kimse yokken, oh insanlar da yok. Rahat rahat toplarla oynayacağım. Annem yok orada insanlara çarpar. Yok şöyle olur, yok böyle olur diye bana izin vermedi. Ama ben de gece gizli gizli evden kaçacağım. Okula bile gitmeyeceğim. <laughs> Sabaha kadar orada oyun oynayacağım. Hatta arabalarımı falan da alayım. Şimdi gece soğuk oluyor normalde. Kazak giyineyim. Bunu mu giysem yoksa bunu mu giysem? Neyse, her ihtimale karşı bunu giyeyim. Daha iyi olabilir. Şimdi ne yapayım? Hemen şu çantamı boşaltayım. Tamam. Toplarımı koyacağım. Ben bahçede de topum vardı. Gideyim onu alayım. Neyse, kimseye fark ettirmeden kaçarım. Ay, buranın ışığı niye açık kalmış ya? Arkadaşlar neresi? Pardon. Basketbol topum da burada pamukta uyuyor. Oh, çok iyi oldu.
Tamam, bu topu da koyayım. Arabalarımı da koyayım. Oh. Ay bu sığmıyor. Neyse bunu tamam, bunu almayayım. Tamam. Şemsiye de mi alsam? Aynen alayım. Belki yağmur yağar. <laughs> Belli olmaz. Tamam. Bunu çantamda aldım. Gideyim. Aa, pandamı da mı alsam acaba? Tavşanımı da alayım. Misafirliğe giderler. Acaba bunu çantaya mı koysam? Tamam. Yağmur yağınca şey yaparım. Ama zaten şuradan şurası hemen gidip yani gideceğim de. Belki yağmur çıkar falan. Ay yağmur da yağmaya başladı. İyi ki de şemsiye almışım. Neyse gideyim. Ay araba kullanmayı bilsem keşke. Neyse içeri gireceğim zaten. Of. Annemler var ya görmesin benim böyle gittiğimi. Ay telefonum da yok ki, bakayım kaç saat yağmur yağacak. Heh, geldim ya. <laughs> Ay. Şöyle yapayım. Nerede oynasam ki? Ya, yere mi oturayım? Ay burada kalemin ne içi var? Ay ne güzel kalemmiş, benim olsun bu. <laughs> Ay yukarı kata çıkayım. Orada oturma yerleri vardı. Orada oynarım. <laughs> Annemler sabah beni bulamayacak ama. Yani bakalım ne olacak. Bana çok kızarlar kesin. Öğrenince benim yerimi. Oturayım şurada da oynayayım. Oyuncaklarımı da çıkarayım. Ay bu kalem de güzelmiş, hoşuma gitti. Aslında benimkine çok benziyor. Benimkinin aynısı. Aslında güzelmiş yine. Yedek kalsın, belki kalemim kırılır benim olur. Heh, çantayı nereye koyayım ya? Ay toplarım kaçtı. Gelin toplar. Allah Allah. Tamam, toplar yerde kalsın. Onlar illaki yere düşecek zaten. Tamam, ilk arabayla bunlar. Aa, kendi hikayemi yazayım ben. Ne olsun biliyor musunuz? Bunlar gece gizli gizli. Aa bak, tavşanın babası panda olsun. Gece gizli gizli kaçsın. <laughs> Hemen arabaya bineyim de kaçayım. Ay çok güzel bir oyun oldu. Tek başımayım AVM'de. İnanılmaz. <laughs> Ya işte ki harbiden iyi ki de gelmemişim buraya. Bak gece gece gizli gizli evden kaçtım ve geldim. Daha güzel oldu. <laughs> Harika oldu. Hem de kimse yok AVM'de.
Arkadaşlar özür dileriz. Devam edelim. Sabah olmuş. Günaydın canım. Günaydın.
Günaydın canım.
Dur perdemi.
Günaydın.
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 Günaydın kızım.
Canayla uyuyor.
Elimizi yüzümüzü yıkayalım da uyandırırız onu. Aa, yağmur yağıyor ya. Dün çok güzeldi hava. Bugün de yağmur yağıyor. Ay vallahi bu evde herkes uyanıyor.
Akşam
Can hariç. Can da hep uyuyor.
anne, akşamla çok yağmur yağdı, gördünüz mü? Duydunuz mu?
Gece değil mi sesler geldi.
Evet.
Çatır çatır yağmur sesleri.
Anne ben de gece ayak sesleri duydum Can'ın odasından.
Yok kızım ne alaka ya. O bazen geceleri su içmeye kalkıyor ya.
Evet.
Belki odur. Hadi sen git Can'ı da uyandır. Bak geç kalacağız okula.
Tamam.
Gel canım biz de hazırlanalım. Anne ben yatacağım. Ay bu kız da bizim yatağı çok seviyor değil mi? Aynen.
Evet, pofuduk pofuduk ya.
Bence bunu giyeyim değil mi? Aynen aynen kesinlikle.
Aynen aynen. Kesinlikle onu giy.
Şapka takayım. Hı. Tamam. Ben şimdi Can'a bakmaya gidiyorum anneciğim. Kızım ilk hazırlansaydın. Yok yok uyandırayım. Tamam.
Anne!
Can.
Anne!
İçeride mi acaba? Anne!
Anne!
Can yok.
Can yok!
Nasıl ya kızım?
Anne yok, odasına baktım, yatağın altına da baktım.
Nasıl yok ya? Her yere baksaydın.
Baktım, içeride baktım, banyoda baktım, salona da baktım, bahçede baktım.
Tekrardan bak, her yere bak, her yere bak. Allah Allah Allah. Ne oldu ki? Gel canım şu çantaları bırakalım. Çocuk da orada uyurken. Anne banyoda yok. Nasıl olur ya? Benim odamda zaten yok. Mutfakta yok. Salona bakalım. Koltukların arkası yok. Kardeşinizin odası. Bir dakika bir şey diyeceğim. Yatakta da yok. Allah Allah nerede bu çocuk yine ya? Kardeşinizin odasında da yok.
Şimdi anladım.
Şüphe. Anneciğim ne anladın? Neyse. Bir şey diyeceğim. Bir şey.
Bu yoksa gizli gizli dün AVM'ye gitmek istiyordu.
Ya kızım ne alaka? Gece bir şey diyeyim. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Okul çantası yok. Defterleri, kitapları masanın üzerinde.
<gasps> Nerede bu çocuk? Hemen hazırlanın. Hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karakola gidiyoruz. Yok canım, ben polisi arayayım. Hemen bakalım. Anneciğim ben bahçeye de bakayım mı?
Hayır hayır, karakola.
Yok canım, ben bakıyorum bahçeye. Allah Allah, bu çocuk nerede yine ya? Bahçede de yok. Bakayım. Hiçbir yerde yok. Canım. Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Çocuk yok, bahçede de yok. Nerede ya bu çocuk? Kızım git hazırlan, okul formanı giyme, bugün okula gidemeyeceğiz. Aynen, işe de gidemeyeceğiz. Doğru. Şimdi Can'ı aramaya gitmemiz lazım. Tamam, ben hemen aşağıda polisi arıyorum. Tamam. Gel canım, sen polisi ara. Kızım hadi sen de git.
Tamam.
Ay ben giyineyim. Nerede bu Can yine? Ay anneciğim.
Efendim.
Dışarı çıkacağız mı?
Çıkarız kızım, çıkarız.
Tamam, şunu giyineyim ben. Şapkamı da alayım, takarım. Allah Allah, okul çantası da yok. Aa. Aa, onun burada topu, oyuncak dolabın içinde mi? Anne!
Anne, onun topu oyuncakları da yok.
Oyuncakları da yok. Nasıl kızım ya? Evet anne, oyuncakları da yok. Hii, bu ne yaptı? Okul çantası hiçbir şey yok. Canım hemen ara. Tamam, arıyorum. Alo, merhaba. Merhaba beyefendi. Merhaba ya, bizim oğlumuz yok, kayıp maalesef. Dün akşam vardı. Uyuduk. Bir baktık sabah okula gideceğiz, yok. Yani evin her yerine baktık. Okul çantası yok, kendisi yok, oyuncakları yok. Ha, nerede bilmiyoruz. Bütün her yere baktık. Bahçeye de baktık. Tamamdır. Evinizin kamera sistemine bakar mısınız bir? Ya da biz mi gelip kontrol edelim, siz mi bakarsınız? Polis bey, siz gelseniz daha uygun olabilir. Tamamdır, biz hemen geliyoruz o zaman. Tamam. Şimdi gelecekler, kamera kayıtlarından bakacaklar. Tamam kızım, ben sizin öğretmene söyleyeyim. Alo, merhaba hocam.
Alo. Bugün bizim evde çok sorun. Bir tane sorun çıktı. Can kayıp da gelemeyiz okula. Lütfen biz gelmesek.
Kusura bakmayın. Ay hiç sorun değil ama yani bu konuyu bana anlatın, tamam mı? Tamam.
Tamam tamam, anlatırız. Bir polis gelsin de polisler memur bakalım.
Tamam hocam. Aynen, şimdi evde kargaşa falan olacak, gelemeyeceğiz de şimdi birazdan aramaya da çıkacağız. Tamamdır. Görüşmek üzere, görüşmek üzere. Esma hocayı da arayayım. Alo. Merhaba Esma hocam.
Merhaba Dilara Hanım.
Biz bugün Selin'i okula götüremeyeceğiz. Bugün Can kayıp oldu da.
He, Selin'in abisi.
Evet.
Tamam çok üzüldüm şu an, tamamdır. Tekrardan kusura bakmayın Esma Hocam. Yok ne demek ya, hiç kusuru olur mu bunun? Yani mecbur kalmışsınız sonuçta. Evet ya, çok özür dileriz, çok üzgünüz şu an. Tamamdır, görüşürüz görüşürüz. Tamam. Polisler gelir değil mi birazdan? Gelir gelir.
Noni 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 noni.
Aa, geldiler bile galiba. Biz geldik. Hoş geldiniz. Bahçemizde kamera sistemi var. Hemen bakıyoruz biz.
Babacığım ben de geleyim mi? Bir şey yardımcı olur.
Yok kızım, şu an hava soğuk. Şimdi şöyle kamera sistemine. Ay bayağı da yağmur yağıyor.
Siz niye uzun kollu giydiniz burada memurlar?
Aynen giyemedik. Şuradan kamera sistemini hemen bir izleyelim bakalım. Tamam, ben içerideyim, bize haber verirsiniz. Tamam.
Kayıp o dışarı çıkmış.
Ne? Ne dediniz?
Kayıp şu an dışarı çıkmış.
Nereye gitmiş peki? Gece gizli gizli mi?
AVM'ye oyuncak oynamaya gitmiş.
Ay, hemen AVM'ye gidelim mi? Gece gizli gizli bir de nasıl girdi AVM'ye? Bilmiyorum valla.
Ne oldu canım? Ne oldu?
Çocuk gece gizli gizli AVM'ye gitmiş. Nasıl?
Nasıl?
Çocuğumu şu an... Nasıl? Hemen gitmemiz gerekiyor. Hemen gitmemiz gerekiyor. Bizim küçük bir kızımız var da ben hemen onu hazırlayayım, gidelim, olur mu? Olur. Tamam, biz burada bekliyoruz. Gel kızım hadi.
Anne nasıl olur?
Ya demek ki çantasının içini boşaltıp oyuncaklarını koydu. <gasps> Ben şimdi anladım. Kızım hani şey oldu ya. Hani okuldan gelince bana dedi ya dün Can. Anne gidelim AVM'ye, orada oyuncaklarımı da götüreyim, yemek falan yeriz dedi. Kesin o yüzden öyle yaptı.
Anne ben size demiştim sabaha.
Ay kızım, doğru tahmin etmişsin. Kızım hadi uyan Selin'ciğim.
Anne abimi buldunuz mu?
Kızım uzun hikaye anlatacağız şimdi. Sen burada bekle kızım. Gel ben sana giydireyim, hemen gitmemiz gerekiyor.
Tamam anne. Anne kazak giydi çünkü çok üşüyorum havalar.
Bunu giydireceğim. Hadi gel bakalım. Hadi gelin. Ay gelin anne. Hadi gelin gidelim. Tamamdır.
Sen ne kadar tatlısın böyle. Teşekkürler. <laughs>
Polis beyler beraber sığmayız diye düşünüyorum arabaya ama gelin hep beraber binelim. Canım niye polisler bizimle geliyor? Canım boş ver, gelsinler daha iyi. Şöyle tamam, sığdık mı?
Ama ortaya oturması lazım biri.
Tamam ben polis arabasıyla geleyim. Tamam ben gideyim. İyi peki tamam. Ben polis arabasıyla geliyorum. Tamam.
Aslında o ortaya sığardı ama.
Sığmadı ya, yer kalmadı. Çocuklar sığıyor da. Şu taraftan. İlk önce park edeceğiz arabayı.
Aradan gidelim.
Ay canım oğlum benim ya. Niye böyle yapıyor bu çocuk, anlamıyorum ya. Tamam geldik. Şöyle yukarı kısma park edelim. Tamam herkesin evleri.
Anne nasıl yani? Bir tek büyük çocukları mı seviyorsun? Beni sevmiyor musun?
Tabii ki de seviyorum kızım. Öyle saçmalık mı olur? Evet hanımefendi şu taraftaydı değil mi AVM?
Ben ablamın kucağına gideceğim.
Evet. Kızım ablanı yormasan. Yok anne yok, gelsin. Gelin AVM'ye her yere bir kontrol etmemiz gerekiyor. Tamamdır. Canım oğlum.
Hayatım tamam ya, bu kadar üzülme zaten gıcık.
Ay canım ne diyorsun? Şaka yapıyorum ya. Canım oğlum o benim. Canım oğlum. Ben de geldim. Tamam ben şu tarafa bakıyorum ve ben de bu tarafa bakayım. Bu tarafta yok. Polis bey o tarafta var mı? Bu tarafta da yok zaten. Tamam hemen asansöre binip yukarı kata bakalım.
Bence yukarıda.
Kesin bence de öyle. Canım oğlum. <laughs> Anne, baba, Melis. Aa, siz kimsiniz? <gasps> Canım oğlum, senin burada ne işin var oğlum? Oğlum sen burada ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum anne.
Oğlum sen var ya ne yapıyorsun, o kadar yaramazsın canım. <laughs> Cancım sen burada ne yapıyorsun oğlum ya?
Oyun oynuyorum baba. Akşama kadar oyun oynadım.
Gece anne sen bana madem izin vermedin ben de gece gece gizli gizli evden çıkarım. Oğlum bir daha gitme. Canım oğlum ya. Sana bir şey olur diye çok korktum.
Canım kardeşim. Canım abim.
Canım abi. Artık bize ihtiyacınız yoksa biz gidebilir miyiz? Gidebilirsiniz. Bu arada çok teşekkür ederiz yardımlarınız için. Rica ederiz, ne demek. Görüşmek üzere. <laughs> Canım oğlum, seni kaybedeceğim diye ne kadar korktum bilemezsin. Ah canım annem ya. Ama bana izin vermedin, ben de senin yüzünden geldim. Melis'cim ne yapıyorsun kızım topları oradan oraya? Biz...
<laughs> Oturacağım.
Oğlum tamam, bir daha her zaman senin istediğini yapacağım, tamam mı? Sen yeter ki evden kaçma. Bak okula da gidemediniz, geride kaldınız ya. Anne. <laughs> Ama bana izin verseydin bunların hiçbiri olmayacaktı biliyor musun? Ay canım oğlum kusura bakma ya. Tamam bir daha her istediğini yapacağım. Oğlum senin istediğin olmasa bile sen gelip bizden gizli gizli gelmeyeceksin. Tamam babacığım, söz veriyorum. Tamam hadi oyuncaklarını toparla, gidiyoruz eve artık. Bu kadar macera yeter. Al çantanı da.
Benim de zaten
Ay akıllı oğlum benim, şemsiye de almış yanına. Ah oğlum ah, seni kaybedeceğiz diye ne kadar korktuk bir bilsen. Sen de burada gel bizden gizli gizli burada şey yap. Keyif çıkar.
cezalısın oğlum.
Canım oğlum ya, çok üzüldüm.
Anne cezalısın diyorsun ya.
Yok kızım şaka yapıyorum ya. Hiç cezalı olur mu? Ah oğlum ah. Şemsiyeni de tak bari, al ıslanma. Şapkanı almamışsın. Şapkanı bile almamışsın yani. O kadar. Anne çok özür dilerim ya. Takmayacağım. Peki tamam. Çok özür dilerim anne gerçekten. Ah oğlum ah, tamam, daha fazla özür dilemene gerek yok. Hadi gidiyoruz artık. Allah'tan polisler sayesinde seni kurtarabildik. Onlar olmasaydı hiç kurtaramayacaktık oğlum. Düşünsene. Anneciğim ben evin yolunu biliyorum. Gelirdim. Tamam biliyorsun da yani. Sonuçta biz senin nereye gittiğini öğrenemeyecektik. Bir şey olmaz anne ya.
Ha ha, bir şey olmaz oğlum.
Biz sana ne kadar üzüldük biliyor musun? Tamam anne, bu konuyu kapatalım. Ben de üzgünüm şu an. Tamam canım, evet bu konuyu kapatalım. Artık hayatımıza devam edelim. Tamamdır. Hadi evimize gidip mutlu huzurlu bir şekilde yaşamaya devam edelim. Ve oğlum sen de artık yaramazlıkları bırak, tamam mı?
Anne. Anne, anne.
Ne oldu oğlum?
Anne, anne.
Ne oldu çocuklar, ne oldu?
Bizim hala uykumuzu alamadık. Biz evet anne, ben hatta hiç alamadım.
Tamam çocuklar, evde uyuyacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım.
Burada.
Geldik eve zaten. Hı, hadi gidelim.
Çok güzel evimiz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.